Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün sizlerle Fen Bilimleri 2. dönem 2. yazılıdan inşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, ikinci örnekleri de çekeceğim, üçüncü örnekleri de çekeceğim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Evet, doğru yanlış etkinliğimiz: maddeler hal değiştirirken mutlaka tanecikler arasındaki boşluk artar mı? Mesela sıvıdan katı hale geçerken de azalır değil mi? Her zaman bu şekilde olmaz. Sevgili öğrencilerim, bu yanlıştır. Suyun yüzeyindeki de donmaya başlaması su canlıların olumsuz hava koşullarından etkilenmesini önler. Evet sevgili öğrencilerim, tabandan başlasa canlılar direkt ölmeye başlar. Üstten başlayınca, yüzeyden başlayınca altında yaşayan örneğin balıklar ne olur? Etkilenmemiş olur. Bu doğrudur. Kandaki şeker miktarını azaltan hormon glukagon diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Hayır. Neydi sevgili öğrencilerim? Bu insülindi değil mi? Burada yanlışlık yapılmış. Öksürme, hapşırma, yutkunma gibi hayatsal refleksleri omurilik kontrol eder demiş sevgili öğrencilerim. Hayır. Neydi? Omurilik soğanı olacak değil mi sevgili öğrencilerim? Burada ne yapılmış? Yanlışlık yapılmış. Bebeklerin yalparayarak yürümelerinin nedeni beyinciklerinin henüz gelişmemiş olmasıdır. Evet, bu doğrudur. Evet, nokta nokta ısıyı ileten. Buradaki kelimeleri sevgili öğrencilerim yine klasik ne yapacağız? Boşlukları birlikte dolduracağız. Isıyı ileten bir maddeden yapılmıştır. Evet, klasik hemen nedir? Isıyı ileten madde deyince akla ilk geleceklerden bir tanesi de demirdir. Arabalarda kullanılan sıvı yakıttır. Evet, sıvı yakıt hangisi? Evet, benzinimiz var değil mi? Evet. Nokta nokta ısıyı iletemeyen maddelerin genel adıdır. Isıyı iletemeyenler bizler ne diye söylüyorduk? Yalıtkan maddeler diye. İletken ve yalıtkan değil mi? Evet, yönü zıt olan kuvvetlerin nokta noktası aynıdır. Evet, yönleri zıt olsa da ne oluyordu sevgili öğrencilerim? Doğrultuları aynı değil mi? Evet, doğrultusu aynıdır. Nokta nokta enerjisi odun, tarımsal atık, canlı atıklar ve çöplerden. İşte biz bunu ne diyorduk? Biyo kitle diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Buraya sığmayabilir. Şöyle yazayım. Biyo kütle. Evet. Sıcaklık, ses ve ışık gibi uyarılara karşı ani ve isteğimiz dışında gösterilen tepkileri de evet, vücudumuz ne gösterirdi? Refleks. Değil mi sevgili öğrenciler? Evet, boş doldurma, katı sıvı gaz arasındaki dönüşümlerin isimlerini yazın diye söylemiş. Bildiğimiz yerden, kolay yerden başlayalım. Katıdan sıvıya dönüşmeye bizler mesela buz gibi düşünürsek buna ne diyoruz? Erime diye söylüyoruz. Sıvıdan gaza geçerken ne diye söylüyorduk? Buharlaşıyor değil mi? Buharlaşma olarak. Tam tersi gazdan sıvıya dönüşürken yoğuşma diye söylüyorduk. Evet. Sıvıdan da katıya doğru geçerken de örneğin suyun buz olmasına ne diyorduk? Donma diye söylüyorduk. Katıdan direkt gaza geçmeye süblimleşme.
Evet, gazdan da direkt katıya geçişe de kırağılaşma diye söylüyorduk. Evet. Evet, yenilenebilir, yenilenemez enerji kaynaklarını işaretleyeceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, rüzgar enerjisi yenilenebilen temiz enerji kaynaklarındandır. Evet, nükleer enerji yenilenemez. Bu da kirli enerji kaynaklarından. Daha sonra petrol de evet yenilenemeyen kirli enerji kaynaklarından. Jeotermal ve hidrotermal de sudan elde edilen temiz, nedir? Çevreyi kirletmeyen yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Evet, buna göre hangi seçenekteki hormona ait bir etki verilmemiştir diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, çocukluk ve ergenlik döneminde vücudun büyümesini sağlayan hormon nedir? Büyüme hormonudur. Korku ve heyecan anında kalp atışını hızlandıran hangisiydi? Adrenalin salgılıyordu vücudumuz. Kan şekerinin normal şekere dönüşmesinde insülin sağlıyordu. Burada tiroksin hormonu tiroidle alakalıdır. Bu boşta kalmıştır sevgili öğrencilerim, verilmemiştir. Sindirim, solunum, dolaşım gibi işlevleri yerine getiren iç organların çalışmasını denetleyen aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Bunu hangisi sağlıyordu? Omurilik soğanı bu denetlemeyi, çalışmanın denetlemesini sağlamış oluyordu. Ses dalgalarının bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine sesin yansıması denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine sesin yansıma özelliklerinden yararlanılmaz diye söylüyor. Deniz, göl ve okyanusların derinliklerinin hesaplanmasında evet sesin dalgasından yararlanıyor değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, bu sesle alakalı. Denizlerdeki balık sürülerin yeri zaten bu da sesten, dalgalardan, ses dalgalarından. Görme duyuları zayıf olduğu halde yarasalar çevreyi zaten burada gönderdikleri ses dalgalarıyla yönlerini buluyordu. Gezegenler arası uzaklığın hesaplamasında bunda zaten farklı bir yöntem kullanıyor. Bu biraz daha ışıkla alakalı. Evet, bir miktar suya mor renkli gıda boyası damlatan Berk önce boyanın damlaları halinde suya bakın görüyorsun ilerlediğini, sonra da suyun yavaş yavaş mor renk yani dağıldı. Gözlemliyor. Hangisine ulaşılamaz diye söylüyor. Maddeler taneciklerden oluşur. Buna ulaşılabilir. Çünkü bakın ne yaptı? Aralarındaki taneciklere bu renk yerleşmiş oldu. Maddeler boşluklu yapıdadır. Tanecik, boşluk zaten birbiriyle benzer değil mi sevgili öğrencilerim? Aralarındaki boşluklara bu tanecikler ne yaptı? Yerleşmiş oldu. Maddeler hareket yapılar. Bakın hareket ediyor zaten, yayılıyor. Bu bunu gösteriyor. Katı sıvı ve gaz halde bulunmasıyla bunun hiçbir alakası yok. Bu da sıvı, bu da sıvı sevgili öğrencilerim. Katı ve gaz haliyle alakalı bir örneklem burada yok. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylüyor. Evet, çevreye zararlı atık bırakmaz. Bakın yenilenebilir enerjiler bunlar temiz enerji gibi düşünelim. Tükenmeyen enerji kaynakları olabilir mi sevgili öğrencilerim? Evet, bunlar biraz daha bakın rüzgar gibi sevgili öğrencilerim. Yani düşünürsek sulardan düşünürsek bunlar biraz daha tükenmesi diğerlerine göre az olan enerji kaynaklarıdır. Kullanımı sera etkisi yapar. Bakın bu yenilemeyen enerji kaynaklarının, kirli enerji kaynaklarının doğaya yaptığı etkileri sevgili öğrencilerim. Genellikle herhangi bir ham madde gerektirmez. Evet, yani mesela rüzgar gibi genellikle söylüyor. Tamamen değil tabii ki. Mesela rüzgar nedir? Ham madde gerektirmeyen bir enerji dönüşümüdür sevgili öğrencilerim. Tükenmeyen enerji kaynakları da bunu kastediyoruz zaten. Rüzgar nedir? Dönüştürülebilir, kullanılabilir bir enerjidir. Ama sera etkisini sevgili öğrencilerim bunu biraz daha nedir? Kirli enerji kaynağı dediğimiz petrol gibi, dizel yakıtlar gibi bunlar daha çok mesela nükleer enerji gibi bunlar sebep olur. Yukarıdaki iki düzenekte de yanan ampullerin yaydığı ışık görülüyor. Evet, ışık havalı ortamda olsa, havasız ortamda da olsa görülebiliyor. Fakat sevgili öğrencilerim ses duyulmuyormuş. Sesin duyulmama sebebi, yani havasız ortamda sesin duyulmama sebebini soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim sesler dalgalar halinde yayılırken başka maddelere ihtiyaç, ortamda başka maddelere ihtiyaç duyarlar. Yani havasız ortamda yayılamaz fakat ışık yayılabilir. Bunu çıkarıyoruz. Niye çıkarıyoruz? Çünkü hava olmadığı zaman ses dalgalarının bir başka maddeye çarpıp dağılması lazım. İşte bu olmadığı için nedir? Ses duyulamaz. Bu sebebi buradan çıkarabiliriz. Diğerlerine bakacak olursak mesela sesin en hızlı yayıldığı ortam gazlardır. Bununla alakalı bir şey gaz zaten bu ortamda. Böyle bir şey yok. Evet, ışık hızı ses hızından fazladır. Bununla alakalı bir etki de görmüyoruz. Ses ve ışık dalgaları halinde, bununla alakalı değil sevgili öğrencilerim. Burada mühim olan sesin yayılabilmesi için ortamda başka maddelere ihtiyaç duyuyor ki onlar aracılığıyla yayılabilsin. Yani bu C sonucu bundan dolayı çıkartıyoruz. Sıvıların yoğunluklarıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencim aşağıdakiler en yoğun. Evet, yukarıdakiler en az yoğunluk. Çünkü yoğunluğu fazla olan ne yapıyor? Dibe çöküyor. Şimdi buna göre baktığımızda A sıvısının yoğunluğu C sıvısının yoğunluğundan büyük olabilir mi? Hayır. Daha az değil mi? Bakın C daha yoğun. B sıvısının yoğunluğu A sıvısından küçük olabilir mi? Hayır. Daha fazla, bakın aşağıda. C sıvısının yoğunluğu en büyüktür. Tabii ki de bakın en alta çöktüyse yoğunluğu en büyük olan budur. C sıvısının yoğunluğu A sıvısından küçük olabilir mi? Hayır sevgili öğrencim. En yoğun olan C bölgesidir. Tabana çöktüğü için.
Evet. Kulak modeline göre duyu reseptörleri hangi kısımda bulunur diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi baktığımız zaman oval pencerenin içerisinde bakın sevgili öğrencilerim ne var? Salyangoz vardı. Bakın bu salyangoz, bunun içerisinde neler vardı? Salyangozun içerisinde sıvılar vardı sevgili öğrencilerim. İşte bu sıvılarla ses reseptörleri ne yapılıyordu sevgili öğrencilerim? Evet, bulunuyordu. Bunun sayesinde duyu reseptörleri burada bulunmuş oluyor. O zaman cevabımız salyangoz, yani 2 numara olacak. Evet, yalıtkan iletken maddelerden kaç tanesi hatalıdır diye soruyor. Limonlu su. Bakın limonlu su sevgili öğrencilerim asidiktir. Yani asit olduğu için nedir? İletkendir. Bu doğrudur. İnsan vücudu, bakın insan vücudunda su olduğu için, suda da tuz bulunduğu için bu yanlış olmuş sevgili öğrencilerim. Bunun burada olması lazım. İletkendir insan vücudu. Yanına yazıyorum. İletkendir. Evet, hatta elektrik çarpan birisine dokunursanız size çarpılırsınız değil mi? Ne yapıyoruz? Tahta iletmeyen bir şeyle vur veya ittir diye söylüyoruz değil mi sevgili öğrencilerim? Buradan aklımıza kalsın. Saf su. Bakın saf su yalıtkandır. Doğrudur. Çünkü içerisinde asıl zaten saf suyun içerisindeki o mineraller ve maddeler sayesinde iletim sağlanıyordu. Tamamını ayıklarsanız saf su yalıtkan hale gelir. Doğrudur. Tahta kürdan da zaten tahta iletken değildir. O zaman sadece insan vücudu yanlış yere yazılmıştır. Bir tanesi hatalı olmuştur. Duyu organlarının ortak özellikleri. Evet, mukusta çözülebilen maddeleri bütün duyu organları algılamıyordu. Ağırlıklı sevgili öğrencilerim. Diğer duyu organlarının tamamına bu kapsayıcı değildi sevgili öğrencilerim. Bu daha fazla yani burunla alakalı gibi düşünün. Sinirlerle bağlantılı olma ve çevreden gelen uyarıları algılama. Bakın bütün bunların hepsi sevgili öğrencilerim çevresel sinir sistemi ile alakalı. Çevresel sinir sistemi gibi düşünüyoruz. Bunları daha sonra çevresel sinir sisteminde ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Bunların hepsi merkezi sinir sistemine geliyor. Bakın çevreden gelen uyarıları gözde, kulakta, dilide ne söylersen bütün duyu organları sinirlerden ne yapıyor? Bunların hepsini algılayacaklar ki merkezi sinir sistemine beyin, beyincik derken ne oluyor? Beyin en sonunda harekete geçebiliyordu. Eğer bu şekilde olmasa zaten sevgili öğrencilerim vücut işlevi devam ettiremez. Bütün hepsi sinirlerle bağlantılı ve çevreden gelen bütün uyarıları her duyu organı ne yapıyor? Algılıyor. Çevresel sinir sistemleriyle daha sonra merkezi sinir sistemine gönderiyor. Yani 2 ve 3 bütün duyu organları için geçerlidir. Fakat mukusla çözülen maddeleri algılama bütün duyu organlarıyla alakalı değildir. Ortak olan o zaman 2 ve 3'ü işaretleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, inşallah 100 alırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer yazılarımızda görüşmek üzere. Aldığınız notları lütfen bizlere yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.